Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz kaç oldu biliyor musunuz? on bir buçuk oldu. Biz dükkana geleli neredeyse bir saat falan oldu. on buçuk gibi geliyoruz çünkü sabahları. Evet, ben size burayı göstermedim değil mi? Evdeki koltuklarımı hatırlıyorsunuz. Daha önce zaten buradalardı.
Ee, ilk etapta bunları götürmüştük. Gerçekten çok seviyorum bu koltuklarımı. O yüzden dedim ki hiç dedim şey yapmayalım. Biz bunları satacaktık aslında. Ee, eve koltuk aldığımız zaman bunları elden çıkartmayı düşünüyorduk. Ama dedim ki ya kıyamadım. Gerçekten çok güzeller çünkü çok seviyorum onları. Puf pufladım. Güzel minderlerini ve geri buraya getirdim. Daha önce mesela şu ikili şu üçlünün kenarlarındaydı ama böyle bence daha şık oldu. Tabii duvar, duvarlar boyanacak. Onlara hiç bakmayın. Bakar mısınız güzelliğe? Çiçek de koydum ortasına. Bence çok şık bir görünüm oldu. Çok güzel oldu. Sizlerden de beğenenler var bu koltukları. Hatta ağır eleştiri aldığım zamanlar da oluyor ama yapacak bir şey yok. Ben seviyorum. Eşim de seviyor. Şöyle kahvemi yaptım hemen. Şu aynam çok pislenmiş. Hemen onu sileceğim. Şu kahveyi koyalım. Şöyle cam bezimi yıkadım. Bakar mısınız? Ne olmuş buraya anlamadım. Leş gibi olmuş. Şöyle şimdi bir güzel silelim. Cam bezini bulaşık deterjanıyla yıkadım. Genelde ben öyle siliyorum. Ya da böyle e, cam sil sıkıp, fıs fıs sıkıp yani çekecekle siliyorum. Belli olmuyor. İkisi de tertemiz yapıyor sonuçta. Evet, oldu bile. Şurada kaldı sanki. Çiçeklerimi de suladım sabahtan. Gelir gelmez direkt onları suladım. Evet, hadi bakalım. Şu havluyu da alalım şuradan şunları. Ben gideyim, güzel bir kahvemi içeyim. Gün başlasın bakalım. Biz eve geldik arkadaşlar. Eşim öğlen şöyle hamsi almış. İyiymiş ha, iri iriymiş gene de. Öyle cılız cılız değil.
Değil.
Orta yani. Şimdi hamsi tava yapacağız. Onları güzel ayıklasın. Öyle marketten gelirken de şöyle çaydanlığımı da boşaltma, şimdi çalkalayacağım. Rokayla limon aldık. Şöyle birkaç tane limon, bir tane de roka aldık. Çayımızı da koydum bir yandan. Şey yapacağım, o çift taraflı balık tavasında pişireceğim. Onu da bize iyi ki almışız. O tavalar şimdi var ya dört yüz beş yüz lira oldu biliyor musun?
elli liraya almıştık.
Evet, elli liraya almıştık. Kaç sene oldu biz onu alalı?
Olmuştu beş altı sene.
Olmuştur rahat. Öyle ben onu da börekte yaptım. Ondan sonra krepte yaptım. Gayet de güzel kullanılıyor yani. Eşim onları ayıklasın. Ben de çamaşır attım makineye.
Bir de şöyle gelirken iki tane tazecik ekmek aldık arkadaşlar. Hava bir koptu, kopacak. Hatta yağmur çiseliyordu biz gelirken. Eve girerken yani. O yüzden bir tık da erken çıktık. Bu arada şuranın e, göstermiştim ya size. Şey, az daha su basıyor diye video paylaşmıştım eve. Göstereyim bir saniye. Burası yapıldı. Yapılmıştı. Hatta e, size de videosunu göstermiştim. E, kalekim atılıp şeydi. Ev sahibimiz usta getirdi, yaptırdı orayı. Parkeyi de yaptırdı yani. Neden netlemedi? Netledi. Yarın da e, halısını sereceğim. Gene şöyle bir turu siler süpürürüm, öyle silerim. Şey, sererim. Eşim ayıkladı sağ olsun. Ben de hemen unlayıp tavaya dizeceğim. Zaten şey yok.
Abi dükkan kapattım eve geldim. Ha, hava kokacak şimdi.
Bir, iki.
Yok vallahi.
Hava fena, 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 fena. Gerçekten öyle.
Yok abi, patlayacak şimdi hava.
Haktan'ı da aradık. Saat dokuza kadar provaya kalacakmış yavrum. Şey, çarşamba konser var çünkü Galatasaray Üniversitesi'nin konseri. Oraya dahil oluyorlar çocuklar. Saat dokuza kadar anne oradayız dedi. Şöyle yarısını bir tavalık yapacağım. Çünkü eşimle ikimiz yiyeceğiz. Oğlum yetişemez. Saat çünkü daha saat ya beş ya beş buçuk yani biz erken kapatıp geldik dükkanı. Galeta unu alaydık iyiydi de. Unuttum ne bileyim. Şimdi hemen hızlı hızlı şöyle dizelim. Bunda iyi oluyor. Hem sağlıklı, az yağda. Sonradan tezgahı güzel bir silerim.
Çakmakları aldın mı sen?
Neyi?
Çakmak.
Aldım, benim çantamda iki tane var.
Senin çantanda.
Hı hı, siyah. Çayımızın altı da kaynadı. Hiç değilse böyle çift tavada, çift taraflı tavada yapınca bir yere yağ da sıçramıyor arkadaşlar. Üstünü de kapatmış oluyorsunuz ya. Hem de böyle az yağda mis. Bir tavanın tersini çevirirken diğer üstte kalan yerini azıcık bir yağ gezdiriyorum. Onun dışında başka da yağ koymuyorum zaten. Bir tavalık olsa bize yeter. Yarısında dedik yarın şey yapalım. Ee, biz buğulama severiz. Çok severiz. Buğulama yaparız. Evdeyiz ya bir de. Öğlen.
Yarın şey yapacağım. Ee, nedir o? Yaprak sarma yapacağım zeytinyağlı. Dedim bu akşamdan yaprakları haşlayayım. Çünkü benim yapraklarım e, bidon üç kiloluk almıştık. Biraz sertlerdi. Zor pişmişti. Pişiyor yani. Ondan sonra haşlayınca gayet güzel oldu ama ön bir haşlama, hatta annem de öyle demişti. Ön bir haşlama yap demişti. Yapınca gayet güzel olmuştu. Yumuşak yumuşak pişmişti rahat. Şimdi dedim onları er, hazır erken geldik. Onları dedim haşlayayım. Belki de vallahi üşenmezsem bugünden hallederim içini içini sarmasını otururken. Şöyle azıcık daha. Mısır ununla bunlar böyle üstü çıtır çıtır oluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir dahakine öyle yaparız artık. Şöyle. Oo, kocaman bir tanesi.
He?
He?
Ne dedin?
Yok sen demiyorum, videoda konuşuyorum. Tamam. Üç tane daha kaldı. Hı. Şöyle sıkıştıralım aralarına. Tamam. Biraz da tuzlayalım üzerine. Ay dur şunları bir torbaya koyayım da eldivenlerimi öyle çıkartayım ben. Şunu da yarın öğlen yemelik buğulama yaparız. Şu kadar var çünkü yarım kilosu duruyor daha. Evet, seni pişmeye alıyoruz. Kaç yıllık tavanmış bu benim? altı yıllık. Çok sık kullandığımız bir şey değil ya. Öyle daha da gider diye düşünüyorum. Evet, hemen alalım bakalım. Şöyle bir yandan da çayımızı demleyelim. Çayı az önce kaşık kaşık attığıma bakmayın arkadaşlar. Çok az. Küçük kaşığı. Mesela bunun kaşığı büyük. Bununla işte tomurcuğu şu kadar atıyorum. Bakın şöyle kaşığın yarısı bile değil yani. Çünkü bazen yazıyorsunuz işte ne kadar tuz attın çok, ne kadar çay attın falan diye. Kaşık küçük arkadaşlar, bayağı tatlı kaşığı kadar küçüklüğü var yani. Şöyle çayı da demleyelim de yemek sonrasına hazır olsun bakalım.
Şu bidon size göstereyim. Çıkartayım. Şu bidondan haşlayacağım. Daha yarım bidon baksanıza duruyor. Şöyle yarısı duruyor. Vallahi bence bunun hepsini ben halledeyim. Aynen öyle çıkarmışken hepsini haşlayayım, sarayım. Bizim evde çok seviliyor çünkü. Bir yandan da bulaşık makinesini boşaltacağım. Tamam. Şöyle kenarlarını şu şekilde şu tarafı pişiyor ya şu an. Bu tarafı biraz piştikten sonra şöyle çevire çevire döndüre döndüre pişiriyorum. Ki aranızda kullananlarınız tabii ki de hayli hayli vardır da. Ben yine kullanmayanlar için söyleyeyim. Çok rahat yani balık tavası. Şöyle ayırıyorum arkadaşlar. Yarın öğlen için bir yapımlık bir yemelik. Eşimle kendim için yani oğlumun zaten yarın hem okulu hem konseri var. O yüzden bunu böyle dolaba atayım. Yarın yenir bakalım. Şöyle tersini çevirdim arkadaşlar. Nar gibi kızardı. Şimdi bu tarafı da kızarsın. Evet, soframız hazır. Şimdi tabaklarımızı da getireceğim. İçeceklerimizi. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun. Saatlerimiz oldu on bir buçuk arkadaşlar. Biz yemeğimizi tabii çoktan yedik. Oturduk, çay falan içtik. Şöyle son bardak çayımı da koydum. Dedim ki artık kapanışımı da yapayım. Sizlerle bugünlük vedalaşalım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İnşallah yarın görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.